Geri alabilir miyiz?
Çağrılma sebebiniz nedir?
Yani Cumhuriyet Savcısının, soruşturma yürüten Cumhuriyet Savcısının talimatı üzerine geldik, Emniyet Müdürlüğü'ne geldik. Burada bir teşhis sistemi yapıldı. Ancak tabii usule ilişkin itirazlarımız var. Ben buradan tabii Adalet Bakanımıza da sesleniyorum. İşin hassasiyeti ve kamuya mal olan bir hadise olması sebebiyle ve özellikle belediye başkanı kamu gücünü kullanarak böyle bir suç işleyen belediye başkanı yine aynı gücü kullanarak bazı delilleri karartabileceği endişesi içindeyiz. Bazı taleplerimiz var. Maalesef taleplerimiz olumlu karşılanmıyor. Onun için buradan Adalet Bakanımıza sesleniyorum. Yani konuya hassasiyeti bakımından müdahale etmesini talep ediyorum. Ve yani dosyanın çok daha sağlam bir şekilde, usule uygun bir şekilde yürümesini istiyoruz. Bu yönde tabii itirazlarımız var. İleriki aşamalarda bu itirazlarımızı da tekrar yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Tüm Türkiye sizi izledi, tüm Türkiye sizi biliyor. Belediye başkanı inkar etmiş. Bu kadar haksızlığın karşısında bir şey söylemek ister mi bayan?
Şimdi bayan, bakınız şimdi bayanın bir ailesi var.
Yani bu kadar üstünüze gelindi. Bakın mağdursunuz.
Şöyle söyleyeyim size, bakın. Yani bayanın bir ailesi var. Ve zaten dosyada gizli kararı var. Zaten ben burada o kadar çok şey anlatmak istiyorum ki ama anlatamıyorum. Yani gizli kararı bana engel oluyor. O nedenle yani şu anda konuşması halinde sesi anlaşılacak, deşifre olacak. Ailesi, yani bir aile sahibi, iyi bir aileden gelen bir insan. Zaten namusuyla iş aramak için belediyeye gidiyor ve bunlar başına geliyor. Ve buna rağmen, bakın buna rağmen usule aykırı gidiyor bazı şeyler.
Yani bu kadar haksızlık.
Bakın Adalet Bakanlığı'nın dikkat, açıklayamıyorum.
Neler gidiyor? Onları açabilir miyiz?
Şu anda gizli kararı var, açıklayamıyorum. Ama rahatsızım. Yani çok rahatsızım. Onun için bunun çok ciddi bir şekilde bu dosyanın takip edilmesini istiyorum. Onun için de lütfen yani hanımefendinin üstüne fazla gitmeyelim. Yani
Hani kadın olarak mağdur.
gerekli açıklamayı dosyada yapıyor zaten.
Yani
Yani yapıyor. Yani dosyada ifadesinde anlattı. Şu anda da geldik. Şu anda da gayet açıklayıcı bir şekilde gereken işlemler yapıldı. Yani Cumhuriyet Savcısının talimatını yerine getirdik. Yani inanın gizlenerek saklanarak buralara kadar geliyor. Dolayısıyla o konuşma konusunda konuşacak yani, emin olun. Yani ama zaten bazı sesi gizlenerek konuşmalar da yaptı. Basında yer aldı, bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla artık yani kafanızda bir acaba şüphesi ötesinde bu dosyanın sağlam bir şekilde gitmesi gerekiyor. Hukuka uygun, usule uygun bir şekilde gitmesi gerekiyor. Ama ben bir hukukçu olarak rahatsızım. Rahatsızlıklarım var. Bunu dile getiriyorum.
Kaç kişiyi teşhis etti acaba?
Hepinize açıklama yapmam imkansız.
Kaç kişi adam?
Yani gizli kararı var. Onun için şu anda kişileri veya şahısları, teşhisi, miktarı, saati hiçbir şey konuşamam.
Sayın Cumhuriyet Savcımız zaten konuyu değerlendiriyor. İtirazlarımızı da yaptık. O da değerlendirmelerini yaptı. Fakat ben rahatsızım. Ha, rahatsızlığımda hukuka uygunluk var mıdır yok mudur? Lütfen bunun takdirini Adalet Bakanı'na seslenmek suretiyle dile getirmeye çalışıyorum. Budur. Oldu. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.